Abi kemerinden tut, kemerinden tut. Bir, iki, hadi abi.
Kaldır, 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 kaldır.
Hadi bir, iki, çek. Abi hemen alıyorum. Hemen, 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 hemen. Hemen.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Nasıl oldu kaza?
Biz İnegöl halk otobüsündeydik. Buradan vura vura bir gelmeye başladı. Bütün bu lambalar da yanıyordu zaten. Bütün trafik buradaydı. Bütün herkesi biçe biçe oraya kadar gitti.
Abi bir çekilelim abi.
Yedi, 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 yedi.
Kestel yolu. Büyük bir kaza var. Bir Grande Punto, bir minibüs, bir kamyon, bir tır, bir pick-up. Burada bir konnek. Burada zincirleme kaza var. Kestel yolu kapalı. Kestel'den Bursa istikameti kapalı. Şu anda çok sayıda yaralı var. Ağır yaralılar var.
İleride çok fazla yaralı kişiler var, araçlar var. Karşıda bir kamyonet var. İlk yardım görevlileri gelmeye başladı.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Nasıl oldu kaza?
Biz İnegöl halk otobüsündeydik. Ee, tır buradan vura vura bir gelmeye başladı. Bütün bu lambalar da yanıyordu zaten. Bütün trafik buradaydı. Bütün herkesi biçe biçe oraya kadar gitti.
Abi bir çekilelim abi.
Kestel yolu. Büyük bir kaza var.
Bir Grande Punto, bir minibüs, bir kamyon, bir tır, bir pick-up. Burada bir konnek. Burada zincirleme kaza var. Kestel yolu kapalı. Kestel'den Bursa istikameti kapalı. Şu anda çok sayıda yaralı var. Ağır yaralılar var. İleride çok fazla yaralı kişiler var, araçlar var. Karşıda bir kamyonet var. İlk yardım görevlileri gelmeye başladı.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Nasıl oldu kaza?
Biz İnegöl halk otobüsündeydik. Ee, tır buradan vura vura bir gelmeye başladı. Bütün bu lambalar da yanıyordu zaten. Bütün trafik buradaydı. Bütün herkesi biçe biçe oraya kadar gitti.
Abi bir çekilelim abi.
Yedi, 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 yedi.
Kestel yolu. Büyük bir kaza var. Bir Grande Punto, bir minibüs, bir kamyon, bir tır, bir pick-up. Burada bir konnek. Burada zincirleme kaza var. Kestel yolu kapalı. Kestel'den Bursa istikameti kapalı. Şu anda çok sayıda yaralı var. Ağır yaralılar var. İleride çok fazla yaralı kişiler var, araçlar var. Karşıda bir kamyonet var. İlk yardım görevlileri gelmeye başladı.
Hemen alıyorum. Hemen, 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 hemen. Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Nasıl oldu kaza?
Biz İnegöl Halk Otobüsü'ndeydik. Ee, buradan vura vura bir gelmeye başladı. Bütün bu lambalar da yanıyordu zaten. Bütün trafik buradaydı. Bütün herkesi biçe biçe oraya kadar gittik.
Abi bir çekilelim abi.
Sedi, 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 yukarı çek. Sedi, sedi.
Kestel yolu. Büyük bir kaza var. Bir Grande Punto, bir minibüs, bir kamyon, bir tır, bir pick-up. Burada bir konnek. Burada zincirleme kaza var. Kestel yolu kapalı. Kestel'den Bursa istikameti kapalı. Şu anda çok sayıda yaralı var. Ağır yaralılar var. İleride çok fazla yaralı kişiler var, araçlar var. Karşıda bir kamyonet var. İlk yardım görevlileri gelmeye başladı.
Abi kemerinden tut, kemerinden tut. Hadi. Hadi abi. Hemen alıyorum. Hemen, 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 hemen.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Nasıl oldu kaza?
Biz İnegöl halk otobüsündeydik. Ee, buradan vura vura bir gelmeye başladı. Bütün bu lambalar da yanıyordu zaten. Bütün trafik buradaydı. Bütün herkesi biçe biçe oraya kadar gitti.
Abi bir çekilelim abi.
Kestel yolu. Büyük bir kaza var. Bir Grande Punto, bir minibüs, bir kamyon, bir tır, bir pick-up. Burada bir konnek. Burada zincirleme kaza var. Kestel yolu kapalı. Kestel'den Bursa istikameti kapalı. Şu anda çok sayıda yaralı var. Ağır yaralılar var. İleride çok fazla yaralı kişiler var, araçlar var. Karşıda bir kamyonet var. İlk yardım görevlileri gelmeye başladı.
Tamam, komando oraya, komando oraya. Tamam, kapat kapıyı, kapat.
Tamam, bin, bin, komando oraya, komando oraya. Tamam, kapat kapıyı, kapat. Tamam, bin, bin, komando oraya, komando oraya. Tamam, kapat kapıyı, kapat. Tamam, bin, bin, komando oraya, komando oraya. Tamam, kapat kapıyı, kapat. Tamam, bin, bin, komando oraya, komando oraya. Tamam, kapat kapıyı, kapat. Tamam, bin, bin, komando oraya, komando oraya. Tamam, kapat kapıyı, kapat.